One place, BlockTube dot T V.
Bugün salı, saatin on dokuz yirmi dört olduğunu hatırlatalım. BlockTube nokta T V'de akış hız kesmeden devam ediyor. Kripto dünyasından sıcak bir başlık var. Decrypt'te yer alan habere göre Kraken'le bağlantılı bir yapı, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir SPAC üzerinden halka arz ihtimalini yokluyor. Konuşulan rakam yaklaşık iki yüz elli milyon dolar. Henüz netleşmiş bir takvim ya da kesinleşmiş bir dosyalama yok. Ama kulislerde bu adımın Kraken ekosistemine yeni bir finansman kapısı açabileceği konuşuluyor. SPAC'ler biliyorsun, klasik halka arzlara göre daha esnek bir yol sunuyor. Kripto şirketleri için bu, regülasyon baskısının arttığı bir dönemde manevra alanı demek. Öte yandan yatırımcı tarafında beklenti kadar risk de var. Piyasa son yıllarda bazı SPAC hikayelerinde hayal kırıklıkları da yaşadı. O yüzden bu başlık şimdilik bir niyet okuması olarak görülüyor. Kesin bir hamle gibi değil. Peki sence büyük kripto oyuncularının geleneksel piyasalara bu şekilde yaklaşması sektörü daha mı güvenli kılar? Yoksa ruhundan bir şeyler mi kaybettirir? Birazdan tempoyu yükselteceğiz. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan müzik evreninde sıradaki parça geliyor. G M One üzerinden dinleyenlere de selam olsun. Kulaklar bizde kalsın.
One name, one place, BlockTube dot T V.
Black.